Merhabalar, bu bir önceki videonun istatistikleri ve görünen üzere abone olmayan kullanıcılar çok büyük bir yüzdeyi oluşturuyor. Eğer videoyu beğendiyseniz ama abone olmak aklınıza gelmiyorsa bu sizin için bir hatırlatma olabilir.
Gelenlere önerileriniz var mı okula?
Imm, eee, ben hazırlığı atlamıştım. Eee, I E L T S puanım vardı. Hazırlığı kesinlikle atlamazdım. Bence hazırlık kesinlikle okumalı. Ben bunu yapardım. Yeni gelenlere tavsiyem de acele edip hazırlık atlamasınlar. Doya doya okusunlar ve e, birinci sınıfta dersleri salmasınlar. Sonra toparlaması zor oluyor.
Bizim hazırlık koronaya gelmişti.
Evet.
Evet, evet, benim, yani aynen.
Çok tatsızdı.
Senin de eğitim hayatın koronadan çok etkilendi.
Evet, bir kısmı, bir buçuk senesi denk geldi maalesef.
Evet, o tatsız oldu.
Yeni gelen, gelenlere tavsiye. Dikkat et kendine, hayırlı olsun. Yeni gelen kardeşlerimize mesela ilk tavsiye telefonu böyle kullanmayın. <laughs> Abi tripod, gimbal, monopod böyle video çekilmez babacım ya.
Tripod gimbal alın.
Bak bizim elimizde de var kamera. Bak bana bu işler böyle işler.
Sen çekseydin o zaman keşke.
Ya babacım benim daha büyük, benim para peşindeyiz biz. Para bu.
Doğru.
YouTuber'lık peşinde değiliz biz baba.
Köşeyi dönmen gerekiyor.
İşin şakası bir tarafa, yeni gelenlere ne abi, iş kovalayın. Kovalayın. Paraya çok ihtiyaç var. Paraya çok ihtiyaç var. Biz de mezun olduysak saçmalık yani.
Bu, bu okulda
Bak o adam para kovalayan adamlardan.
Hı.
Finans, finans. Bu işin tek olayı var abi. Bir şey olacaksın. Gideceksin, lafını at, lafını esirgemeyeceksin. Buradaki insan iyi insanlar.
Abi,
Kötü insana zor denk geliyorsun. Sağcısı, solcusu, siyasi fikri, dini, ırkı, dili, cinsel hiç önemli değil, hiç önemli değil.
abi bakma sen, bu çocuk da telefondan çekiyor ama o da para kovalıyor yani, öyle söyleyeyim.
Nerede kovalıyor para?
Bunu anlatacak mıyız ya?
Bunu anlatalım mı video?
Nerede kovalıyor? Gel lan tanıştırayım seni o adamla.
<laughs> Vallahi olabilir bundan sonra.
Bak genç kardeşlere tavsiyeler bu. <laughs> Full darlayacaksın. Bu işi mi kovalıyorsun? Bu işi yapan abiye gideceksin. Diyeceksin ki nasıl yaptın? Nasıl yaptın parayı? Nasıl büyüteceğiz işleri? Nasıl olacak bu işler? Mevzu bu abi. Full arayıştayız.
İş kovala.
İş kovala. Oku abi. Keyif almaya bak. Bak manzaranın her yeri inanılmaz. Oğlum söylemleri falan çok enteresan bu insanların. <laughs> Vegan şey kajun.
Çekiyor. Abi biz
Evet. Çok iyi. Afiyet olsun. Dün denedim ben. Yerin altında tüneller var.
kısa bir ekstra bir bonus soru.
Onu biliyor musunuz?
Şeyde aşağıdan Atatürk'an'da.
Takılıyor. Oğlum yerin altında zamanında Tevfik Fikret Robert Kolej'e gitsin diye hep tünel yaptı.
Abi.
Okula yeni başlayanlara tavsiyeleriniz ne? Ya da şey olarak da düşünebilirsin seni. Ee, okula tekrar girsem neleri farklı yapardım?
Bir sene daha az remedial kalırdım.
Ee, ben açıkçası yine remedial kalırdım.
Hı hı.
Ee, ama ya şahsen çok fazla değiştireceğim bir şey olmaz ya.
Aynen benim mesela biraz da evet.
Yine altı senede mezun olmak isterdim açıkçası.
Altı senede mi mezun
Bir de
Evet.
oldun?
pandemiye gel- denk gelmemek
Pandemiye denk gelmemesi yani o
Hmm.
isterdim tabii ki de yani aynen.
O zaman yeni başlayanlar pandemiyi dodge'laması mı gerekiyor?
yani taze
Ondan
aynen biraz
Kesinlikle aynen.
kaçınmaları lazım.
pandemiye dodge atsınlar.
<laughs>
<laughs>
Başka da bir diyeceğim bir şey yok yani.
Valla şu an yeni başlasam e, herhalde bir kulüpte ilerlerdim. Ben şu an herhangi bir kulüpte çok fazla aktif değilim. E, bir kulüpte e, etkinliklere katılıyorum ama çok da aktif değilim. Ya bir kulüpte aktif olup ilerlemenin e, tabii ki derslere olumsuz yönde etkisi olabiliyor e, mutlaka. Hani çünkü sizden belli bir fedakarlık bekliyor kulüpler. Hem Eee, ya özellikle man- manevi olarak ve zaman olarak bir fedakarlıkta bulunuyorsunuz e, kulüplerde e, ilerleyebilmek için. Ama bunun bence getirileri çok yüksek. Şu anlamda sosyal zekanızı ben geliştirdiğini düşünüyorum. E, bir kulüpte yer alıp e, insanlarla iletişim kurmanın. E, farklı insanlarla farklı istek ve becerileri nasıl yönetebileceğinizi, onlarla nasıl iletişim kuracağınızı öğreniyorsunuz. Bence bu e, eğitimle, akademik ve eğitimle birleştiğinde kişiye çok fazla katma değer katabilecek bir durum. Yani dolayısıyla e, ben şu an yeni başlasam bir kulüpte daha fazla ilerlemek isterdim. E, akademik yaşantımın yanı sıra. E, onu diyebilirim sanırım.
Daha az ders çalışmak mı yani?
E, yani biraz ona geliyor aslında, evet.
Bir de sana şey sormak istiyorum. Ya okula yeni başlayanlara ne tavsiyeler verirsin?
Ben okula ya ben bu okulda hiçbir şey farklı yapmazdım. Ben gerçekten çok verimli geçirdim. Ben zaten daha önceden de sporcuydum. Burada gelir gelmez de kürek takımına girdim. Ee, pandemi sonuna kadar burada kürek takımında devam ettim ki herhangi bir spor kulübüne girin, girmesinin hem kendini geliştirme açısından hem okul kültürü, okul kulüp kültürü öğrenme açısından çok önemli. Bununla beraber bir takıma girmenin sağladığı ki böyle bizim gibi özel sektörlerde çalışacak insanlar için aranılan tüm özellikleri takımlarda edinile ya da kulüplerde edinilebiliyorsun. Ya takım çalışmasını öğreniyorsun, zaman yönetimini öğreniyorsun, self disiplini öğreniyorsun. Bundan dolayı ben kesinlikle sağlam, iyi bir kulübe girilip orada farklı farklı insanlarla farklı farklı çevreler edinmeyi, networking edinilmeyi öneririm.
Anladım. Teşekkür ederim abi.
Yeni gelenlere neler yapmasını tavsiye edersiniz?
Ee, çok güzel bir soru. Ee, bir kere şey çok farklı olurdu. Bir daha Boğaziçi'ni kazansam herhalde pandemi şartlarında görmemiş olurdum. O yüzden sosyal aktivitelere daha fazla vakit ayırmış, e, ayırırdım. E, kulüp yönetimlerine girmeye çalışırdım. İlgimi çeken kulüplerin e, yönetimlerine. Çünkü e, insanlar eğitimi genel sadece derslerden ibaret etme, e, ibaret sanma yanılgısında bulunuyorlar. E, halbuki kulüp aktiviteleri, sosyalleşme de insanın eğitimine en az dersler kadar katkı yapıyor. Hatta bazen daha fazla yapıyor. E, kulüpler aracılığıyla merak ettiğin, tanışmak istediğin büyük isimleri ayağına getirme şansın var mesela. İnsanların bunlardan yararlanmasını isterdim. Biz de son e, senemizde e, History Plus topluluğu olarak Tarih Kulübü'yle işbirliği içinde birçok e, iyi hocayı konuşmacı olarak getirdik. E, daha fazla kulüplerle ilgilenirdim çünkü son yıla kaldı pandemide ötürü. Daha fazla başka bölümlerden e, seçmeli dersler alırdım. E, çap yapardım demiyorum. Çift anadal programları gereksiz yük şey yapıyor ama belki yan dal düşünebilirdim siyasette.
Hiçbir şeyi farklı yapmazdım.
Tam bir winner'sın abi.
Hiçbir şeyi. Ya winner'lıktan değil, yani ne yapmam gerekiyorsa onu yaptım elimden ne geliyorsa.
Hı hı.
Ee, burada yani yeni girenlere neyi tavsiye ederim? Okul yaşamalarını tavsiye ederim. Okumalarını tavsiye etmem, okul yaşamalarını isterim. Burası bir böyle bir hayatın belirli, yani nasıl söyleyeyim? Belki lisede bunu yaşamışsınızdır, yaşamamışsınızdır bilmiyorum. Ama hani o eğitim periyodunun sonu yani, yani tabii ki devam edebilirsiniz ama üniversite en önemli zamanları bence. İnsanın bir birey olduğu, yetişkin olduğunu idrak ettiği.
Okulu yaşamak lazım. Burası, burada çok enteresan insanlar var. Çok enteresan e, akademisyenler var, mezunlar var. Okulu yaşamak lazım. Sadece derse girmek, çıkmak değil. Tabii ki o da önemli. Kulüp aktivasyonları, sivil toplum kuruluşları, ne bileyim arkadaşlarla tanışma falan falan gibi bir sürü şey.
Hı.
Çalışma, üniversitede çalışma falan.